Ramazan'ın önemli ibadetlerinden fitre ya da fıtır sadakası her Müslümana vacip elbette, imkanları olanlar için. Peki ölçüsü nedir bunun? Ne kadar verilir? Ne zaman? Kime verilmeli? İşte tüm bu sorulara cevabı İstanbul Müftüsü Hasan Kamil Yılmaz verdi.
Ramazana sağlıklı olarak girip sağlıklı olarak oruç tutmanın şükranesi. Çünkü sadaka aslında bir sadakattir.
Fitre yani fıtır sadakası, can ya da beden sadakası anlamına geliyor. Tıpkı oruç gibi o da Ramazan'a özgü bir ibadet.
Ben de vermenin hazzını yaşamalıyım diyebileceği bir şeydir bu.
Fıtır sadakası Ramazan ayına ulaşan ve temel ihtiyaçlarının dışında belli bir miktar malı olan her Müslümana vacip. Böylece hem oruçla arınan bedenin zekatı veriliyor hem de ihtiyaç sahiplerinin bayram sevincine ortak olunuyor.
Ramazan boyunca fitre alarak ekonomik durumu düzelen insanlar da o aldıkları fitrelerden fitre vererek onlar da vermenin hazzını yaşamalıdır.
Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl bir kişinin asgari geçim tutarını 19 lira olarak hesapladı. Yani fitre en az 19 lira. İmkanı olup daha fazla vermek isteyenler içinse üst sınır yok.
Üç çocuğu olan bir baba çocuklarıyla birlikte hem eşi hem de kendisi için de fitre verecek. Yani 19 liradan hesaplandığında 5 kişilik aile 95 lira fitre vermiş olacak.
İki öğün sabahlı akşamlı karnını ne kadar paraya doyurabiliyorsa bir adam, baksın kendisine, o kadarını fitre olarak takdir etsin. Karnını 50 liraya 60 liraya doyuruyorsa o 19 lira vereceğim diye değil, 50 vereyim, 60 vereyim, 100-120 vereyim. O tavana doğru talip olsun.
Fitre bebeklerden yaşlılara kadar evdeki herkesi kapsıyor. Çocukların ve eşin fitresi de babanın yükümlülüğünde.
Buluğa ermemiş çocuklar için elbette anne baba verecektir. Ama kendisi ayaklarının üzerinde duruyor, çalışıyor, işi gücü var efendim ama annesiyle babasıyla kalıyor. O kendisi vermek durumundadır.
Peki fitre kime verilmeli? Bakmakla yükümlü olunan anne, baba, dede, nine, çocuk, torun ve onların çocuklarıyla eşlere fitre verilemiyor. Bunların dışında kalan akrabalarınsa ihtiyaç sahibi olmaları gerekiyor.
Usul ve furu dışındaki amca, yeğen, kuzen ilahirihi onlar hepsine verilebilir. Gelin fakirse ona verilebilir. Damat fakirse ona verilebilir. Bu öğrenci olabilir veya mahalledeki bir yaşlı teyze olabilir veya başka işi olmayan bir insan olabilir. Şahısların dışında cami inşaatı, köprü inşaatı, okul inşaatı gibi şahsı gayri muayyenlere fitre ve zekat verilmez.
Fitre için zamanlama da önemli. Bayram namazından önce ya da sonra verilebilir. Faziletli olansa bayramdan önce vermek.
Bu fitreye ulaştıracağımız insanlar da ondan yararlanarak bayram ihtiyaçlarını karşılamış olurlar.